Efendim merhabalar. Öncelikle şahsım ve şirketim Bulutistan adına hazirunu sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Ee, sabahtan beri e, çok değerli konuşmacılar e, aslında kendi alanlarıyla ilgili birçok şeyden bahsettiler. E, kabul ettiğimiz bir şey var, kabul etmediğimiz, hala endişe duyduğumuz bir şey var. Benim e, sabahki konuşmalardan çıkarttığım. Kabul ettiğimiz şey, evet bulut bilişim e, gerekli ve verimli. Artık bunu tartışmıyoruz diye görüyorum, seviniyorum. E çünkü bu işle uğraşıyorum. E, belli olmayan şey de bu yapay zeka. Bu yapay zekanın hınzırlıkları, yaramazlıkları, bizim karşımıza neler çıkartacağını bilemiyor olmamız e, endişelendiriyor. E, benim de tabii taşıdığım endişeler var ama yani kişisel görüşlerin ötesine geçmeliyiz diye düşünüyorum. E, sunumda olmayan bir dakikalık bir girizgah yapacağım müsaadenizle. E, bundan önceki çalıştığım e, kurum eğitim kurumuydu. Orada hep çıkıp böyle şey anlatıyordum. İşte çocuklara, öğretmenlere, gittiğim yerlerde eğitim e, babında bir şeyler anlatıyordum. Endüstri bir sıfırı kaçırdık. iki sıfırı kaçırdık. üç sıfırı kaçırdık. dört sıfırı kaçırmak üzereyiz. Kaçırdık da diyebiliriz. Ama farkındayız bu sefer. Neyi kaçırdığımızın farkındayız. Ve şu anda yapay zeka yararlı mı değil mi diye düşünüyoruz. Ee, biz yapay zeka ile ilgili bütün faaliyetleri, G P U altyapıdan her şeyi durdurabiliriz. Ee, ama dünya durmayacak. Bence e, bunu düşünerek karar versek iyi olur diye düşünüyorum. E, yapay zekanın etkilemiş olduğu sektörlerle ilgili bir grafik bu benim hoşuma gidiyor. Hangi sektör bundan ne kadar etkilenecek, neler olacak, neler bitecek diye. E, bunu sunumlarımda da kullanmaya çalışıyorum. Son yıllarda e, gerçekten ciddi bir şekilde bazı e, sektörlerde farklılıklar var. İşte bundan on yıl sonra hangi mesleklerde çalışacağını bilmiyoruz çocuklarımızın gibi aslında e, sektörleri de etkilediğini görüyoruz. E, şimdi tabii yapay zeka ile son zamanlarda çok bir arada e, anılan G P U altyapısı var. Aslında yapay zekayı kullanmak, üretmek, işte o L L M'leri geliştirmek için bütün sürecin tamamında buna ihtiyaç var mı yok mu demeden e, benim de e, şirketime, benden önce de çok değerli şirket yöneticileri çıktı konuştu. E, bazı talepler geliyor. İşte bize G P U lazım. Kaç kilo? E, H, H yüz lazım, H iki yüz lazım. E, L kırk S bize yetmez. E, bunları da tabii Bulutistan'ın e, özellikle son bir yıldır e, yolculuğu yurt dışına da döndüğü için e, geçtiğimiz yıl içerisinde, yani geçtiğimiz bir, bir yıl içerisinde e, birçok firmayla gerek Türkiye'de gerekse yurt dışında e, bir araya gelme şansım oldu. Şahsen de şirket olarak da bu şirketlerin yapmış oldukları etkinliklere de katılıyoruz, davet ediyorlar, gidiyoruz ya da onlar geliyorlar, dinliyoruz. E, gerçekten bu yapay zeka nedir? E, buna hangi G P U'lu makine uygundur falan e, veya da bir taleple gittiğimiz zaman abi bana sekiz tane H yüz kartlı G P U'lu makine lazım dediğimiz zaman bize hep aynı soruyu soruyorlar. Dil değişiyor, Soru değişmiyor. İş yükünüz nedir? Sürekli bunu soruyorlar. Gerçekten senin neye ihtiyacın var? Na- nasıl bir altyapıya ihtiyacın var ki sen yapay zeka ile ilgili çalışmanı yönetebilesin? Bu soru aslında o kadar kritik ki e, değerli katılımcılar. Çünkü her şeyi etkiliyor. E, ne yazık ki ülke olarak bu markaların hiçbirine sahip değiliz. Hepsi yurt dışı markalar, hepsi çok değerli markalar ve çalışıyoruz bu firmalarla. Belki burada aranızda, aranızda vardır bu firmalardan. Ama ne yazık ki bütün bu ihtiyaçları ithal etmek zorundayız. Yurt dışından ithal etmek zorundayız. Dolayısıyla ülke kaynaklarını kullanmak zorundayız. Ben biraz e, olayı burada birleştirmeye çalışıyorum. Bir tarafta koşup giden bir yapay zeka gerçeği var. Bir tarafta da kendi modellerimizi üretemediğimiz için herhangi bir listeye girmediğimiz e, bir e, grafik tablo söz konusu. O zaman bizim e, başka şeyler yapıyor olmamız gerekiyor. Burada e, örnekleri e, bir tane örnek üzerinden e, yoğunlaştırmaya çalışacağım. Sabahki panelde çok değerli katılımcılar vardı. Bu arada ben çok mutlu oldum. Ülkemizde böyle güzel e, faaliyetlerde bulunulduğu için e, değerli meslektaşlarımı da kutluyorum. E, bu da bu örnekte bir modernizasyon aslında. Modernizasyon. Mevcut altyapınızın modernizasyonuyla ilgili nasıl bir e, çalışma yapılabilir? Burada ilk önce durumun analiz edilmesi gerekiyor ki ilk slide ondan bahsediyor. Bu arada toplam on beş dakika olduğu için çok detaya girmiyorum ama standımız var galiba burada. Arkadaşlarımla beraber eğer sohbet etme e, arzusunda olanlarınız varsa beklerim, öğleden sonra burada olacağım. E, ilk slide analiz etmekle ilgili slide. E, bir e, altyapınız var, bir otomasyon sisteminiz var ama bunun ya da bir yazılımınız var kullandığınız. Bunun modernizasyona ihtiyacı var. Bunun için e, hangi adımları e, geçirmemiz gerekiyor, takip etmemiz gerekiyor? Ondan bahsediyor. İkinci slide ise yapay zeka desteğini kullanarak bu altyapıyı nasıl modernize edebiliriz ve bunu nasıl hızlı bir şekilde modernize edebiliriz? iki üç gün önce bir tane şey gördüm. Bu biliyorsunuz e, sosyal medya e, programları sürekli karşınıza siz en çok neye bakarsanız onları çıkartmaya başlıyor ya. Ben de demek ki onlar denk gelmiş. Sürekli böyle e, işte e, developer, işte frontend, e, backend sürekli bunlara bakarken karşıma şey çıktı. Üç tane tuşu olan bir klavyenin başına oturmuş yazılımcı. E, üç tane tuş da şu: kontrol, C ve V tuşları. Bir taraftan <laughs> kontrol C ile kopyalıyor, öbür tarafa kontrol ile yapıştırıyor. Kodu aslında değiştiriyor. Hani Ar-Ge'nin birkaç anlamı var ya, belki araklıyor ve getiriyor. Belki araştırma geliştirme yapıyor. E, bu noktaya doğru da gidiyor ama bunu bir insan bile yapsa çok uzun zaman alır. Ama sizin elinizdeki kod gerçekten sizin işinizi görüyor ama artık çağımız ihtiyaçlarına uygun bir şekilde cevap vermiyorsa bunu modernize etmek gerekir. Aslında yapay zekayı kullanarak bu iki slaytta bunu nasıl yapılabileceğine dair e, araştırdığım bir makalenin üzerinden aldığım e, slaytları size aktarmak istedim. E, buradaki zaten e, şeyler de, e, infografikler de yine o slayttan. E, Eğer biz üretken yapay zekayı işlerimizde kullanırsak, işte o e, medeni e, Amerika, e, Almanya, Avrupa Birliği ülkelerinin ulaşmış olduğu ya da işte Çin'in ulaşmış olduğu seviyeye aradaki farkı kapatmak için daha hızlı hareket edebiliriz. Sadece bunun için bile yapay zekayı ve bu araçları kullanmak durumundayız diye düşünüyorum. Ama bunu kullanırken de dediğim gibi bu e, çalışmanın tamamında G P U altyapısına ihtiyaç yok. Çok iç içe girdiği için hani bu kavramları ayrıştırabilmek için söyledim ama e, gerçekten G P U'lu bir makineye ihtiyacınız var mı? Gerçekten hangi tür karta ihtiyacınız var? Buna ne kadar süreli ihtiyacınız var? E, modelinizi geliştirdiniz, L L M'i çıkarttınız. Sonra hala ihtiyacınız olacak mı? E, bu yüzden e, bu tip e, çalışmalarda e, özellikle bizim gibi şirketlerin e, ülke ekonomisine katkı sağlayacağını, sağlamaya başladığını düşünüyorum. E, biz de kendi adımıza hem Türkiye'deki veri merkezlerimizde ki e, burada e, görüyorsunuz, hem de yurt dışındaki veri merkezlerimizde gerekli yatırımları yaptık, yapmaya başladık ve büyütmeye de devam ediyoruz. Amacımız da şu, e, bu altyapı yatırımlarını biz yapalım, siz yapmayın. Size bunu as a service olarak, bir hizmet olarak kullandıralım ve ihtiyacınız kadar kullandıralım. İhtiyacınız bittiği zaman da düşünmeyin. Yani ben bunu yanlış mı almıştım? Ee, işte ben finansa, ben yönetime nasıl rapor vereceğim ki yıllarca ben de I T yöneticiliği yapmış e, bir arkadaşınız olarak söylüyorum. Kolay değil. Onun için e, nacizane önerimiz e, size burada iş ortaklığı yapmaktan keyif duyarız. G P U'lu altyapı durumu biraz daha farklı. Diğerlerini biliyoruz da bu altyapıyı çok bilmiyoruz. Bir de sırada bekletiyor işte bazı firmalar. E, o iki üç slide önce gösterdiğim markalardan bazıları diyor ki işte Nvidia mesela G P U'lu kartlarda biliyorsunuz e, sektörü force eden firma. Doğru. İşte Intel diyor ki iyi de gerek yok ki diyor. Benim diyor e, kendi e, C P U'larım çok güçlü diyor. Onlarla da yapabilirsin diyor. Buna gerek yok diyor. Başka bir marka başka bir şey söylüyor. Bazı ülkelere ambargo uygulanıyor biliyorsunuz. Girilemiyor, çıkılamıyor. Bu, bu ürünleri vermiyor özellikle e, farklı şirketler. O yüzden e, bizim gibi şirketlerin e, sizlere destek olacağını düşünüyorum. E, bunu da tek başına yapmıyor Bulutistan. Bulutistan sadece bulut servis sağlayıcısı bu işi yapıyor. Adından da belli olduğu gibi ve devam ediyor. Ama çok güçlü bir ekosistemi var. Bu ekosistemle birlikte bütün e, sektörlere sizin ihtiyaç duyacağınız her alanda, bilişim sektöründeki her alanda hizmet vermek için e, çok güçlü ekosistem salonda da var hatta çok değerli partnerlerimiz. Onlarla bir işbirlikleri devam ediyor. E, bu sunuma e, taşımak istediğim iki konu başlığı daha var. Bir tanesi açık kaynak kodlu teknolojiler. E, bu iki üç slaytı daha önceki bir sunumumdan e, buraya e, aldım, koydum. Burada da anlatmaya çalıştığım şey şu, e, yine e, ne yazık ki kullandığımız birçok teknoloji e, Yazılım da olsa lisans maliyetleriyle birlikte gerçekten e, yorabiliyor. E, bunun yerine e, community'ler var biliyorsunuz. Açık kaynak kodlu uygulamaları destekleyen community'ler var dünya çapında. Biz de bunların içerisinde kendi içimizde oluşturduğumuz bir ekip aracılığıyla bunların içerisinde yer alıyoruz. Biz de üretiyoruz ve üretilenden de yararlanmaya gayret ediyoruz ve geliştirmeye çalışıyoruz. Bununla ilgili iki tane örnek göstereceğim. Ee, bir tanesi, bunlar kullanmış olduğumuz açık kaynak kodlu teknolojilerden bazıları. Bir kısmını ben okuyamıyorum. Yani çok e, kapsamlı, e, birçok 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 teknoloji var malumunuz. E, arkadaşlarımdan derlemelerini rica ettim. Yazdılar. Yani e, sorarsanız bilmem yani bu sayfaya çok çalışmadım ama arkadaş bilen arkadaşlarım var ekibimde. E, iki tane örnek vereceğim dedim. Bir tanesi Rancher as a Service, e, Infrastructure as a Code mantığıyla çalışan, Kubernetes'i kolaylaştıran bir hizmet. Burada tamamen açık kaynak kodlu teknolojiler kullanılıyor. E, detaylarını arzu ederseniz e, rahat bir şekilde yapabiliriz. Yani burada artık sadece donanım, infrastructure as a service vermek yerine bunun üzerinde bazı katmanları da size rahat bir şekilde sunabiliriz. Tıpkı ilk başta e, bahsettiğim işte hangi G P U'lu makina, benim iş yüküm ne, bu iş yüküne uygun ne? Bununla ilgili danışmanlığı vermek gibi burada da çok keyifle e, sizlerle birlikte karar vermekten mutluluk duyarız. Bir diğeri de faturalama süreci otomasyonu. Malumunuz e, o göstermiş olduğum haritada çok yaygınız. Türkiye'de, yurt dışında çok yaygın bir altyapıya sahibiz. E, Türkiye'ye girmiş markaların hemen hemen hepsi vardır herhalde bizim envanterimizde ve kullandığımız. Bunların her birinden kullanım datalarını toplayıp, farklı dataları toplayıp, analiz edip faturalamaya dönüştürmek gerçekten kolay değil. Burada da yine e, açık kaynak kodlu teknolojilerden e, yararlanıyoruz. E, hatta bu e, projede yararlandıklarımızdan bazılarını sağ tarafta da e, görebiliyorsunuz isimlerini. E, bunları da geliştirmeye gayret ediyoruz. Şimdi yeni oyuncağımızdan bahsedeceğim. E, Bulutistan da bir yolculuk halinde. Sektörle beraber Bulutistan da geliş, kendini geliştirmeye, geliş, e, değiştirmeye devam ediyor. İki hafta kadar önce Barcelona'da bunun e, lansmanını yaptık. Orada e, dünya çapında düzenlenen bir etkinlikte yine sponsorduk. E, orada e, şey yaptık. İsterseniz video aksın, videodan şey yapayım, bahsedeyim. Bu da bizim OpenStack yolculuğumuz. Aslında amacımız şu, bütün katmanlarımızın, e, altyapımızın OpenStack e, altyapısına dönüştürülmesi. E, yaklaşık bir yıldır bunu konuşuyoruz, tartışıyoruz e, ekibimizde. Ama son birkaç ay, yani denemediğimiz e, yöntem, tür kalmadı diyebilirim. E, ve bir yola çıktık, başladık e, ve bunu da canlıya aldık. Onun için burada da sizlere bunu paylaşmaktan gurur duyuyorum. Amaç şu, e, Bulutistan altyapısını Tıpkı sizin kendi altyapınız gibi kullandırtmak, bir white label olarak partnersanız, diyelim ki Bulutistan'ın partneriysanız hiç gerek yok. İsminiz ne? Hakan, Hakan Cloud. Hakan Cloud olarak kullanıp resell etmenizi sağlamak. Böylece herhangi bir altyapı yatırım yapmanıza gerek kalmadan rahat bir şekilde cloud partnerimiz olarak çalışmaya başlayabilirsiniz. Ya da siz bizim müşterimizsiniz ya da biz bilmiyoruz sizin bizim müşterimiz olup olmadığınızı. E, sitemize girip kendi kendinize satın alıp kurulumu gerçekleştirip, ki şu anda aslında bir tane kurulum gerçekleşiyor videoda. Ee, bir tane V M sizce kaç, kaç demeyeyim, ne kadar <laughs> sürede e, ayağa kalkıyordur? Tahmin olan var mı? Bir tane V M. Bir tane V M'in eğer Windows'lu ise, Windows'da biliyorsunuz kendisi arkada kurmaya devam ediyor. Nazlıdır, niyazlıdır falan. Eğer Windows ise o da bir Ubuntu e, gibi bir e, yazılımsa yaklaşık yirmi saniye. Ben bir dakikanın altındayım. Bir dakikadan kısa bir sürede e, belki on dakikalığına ihtiyaç duyacağınız bir tane V M alıp kullanıp sonra o on dakika sonunda kapatabilirsiniz ve kullandığınız kadar ödeyebilirsiniz. Bu altyapı bize bu esnekliği sağlıyor. Aslında Bulutistan olarak komple e, oyunun kurallarını değiştiriyoruz. Olması gerektiği noktaya getiriyoruz. E, ben